Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beraber Minecraft'ta ne yapıyoruz? Şöyle biraz yukarıda başlıklarında göreceksiniz. Arkadaşlar zaten şimdi göstereceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gidiyoruz. Öyle bir şey yaptım ki burada bak. Şu anda bak bir tane modlu Minecraft oynayacağız. Bir tane mod var. Ama onu ben kendim yaptım ve inanılmaz güzel oldu. Nasıl olduğunu şimdi size göstereceğim. İsterseniz arkadaşlar bunu nasıl yapıldığını da gösterebilirim de yani yorumlara yazmanız lazım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yerde doğduk. Ee, bunu bu yapıyorum değil tabi. Neyse. Şimdi şuradan bir toprak alıyoruz, tamam mı? Hop bakın. Kanlı kol. Ha şu boradaki var ya, alıyorsunuz arkadaşlar. Karakterinizde de böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Bir şuna bakayım bakın. Yaptığınız yer dört blok ötesine şimşek çaktırıyoruz. Şuradan ormanı yapacağım. İşte Survivor oynayacağım. Ama kanlı kol. Kanlı kol yapımını o kadar kolay yaptım çünkü yapmak isterim. Oy. Hazır mısınız dalış? Ya. Hadi içine bir şimşek çaktırıyor. Tek abimizi on bire çıkartıyor. Orada unutmayalım. Yüz yüz bu kanlı kol. Çok havalı gözüküyor be. Şimdi etrafı araştıracağım. Bu konuda zaten hemen yapabilirsiniz. Yani birazcık al. Şöyle kapı, elmas kapı, verdiğim kapı falan aldım da en azından o kendime çaktırdım. Normalde çıkarttım galiba. Yanıyorum. Yemek yemek yemek. İnekler zorda mıydınız? Dur geliyorum. İnekler kanlı kollarıma geliyor zaten. Kış girdi bana on beş kırk beş tam yakıştı bana. Borularla alakalı şeylere devam, şeylere devam. Dur ben bir şuraya çıkalım. Ne konuşmuşuz da şey gelmemiş ya. Eti. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi çıkıyoruz. Videoda sesim neden hiç gelmiyor? Ee, artık bu çözümüne bir bakacağım. Nasıl çözülüyor, nasıl böyle yapılır falan filan arkadaşlar. Şu an etrafa bakıyorum yani hiçbir şey gözükmüyor acaba. Biz bunu nasıl yapacağız ya? Biz etrafa nasıl bakacağız? Aha! Bak etler buraya düşmüş ve bok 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 bok. Ne yapıyorsun sen bana bok? Bok bize hiçbir şey yapamaz. Sonuçta kanlı kollarımız var.
Çok fazla zorlarsanız ya o kadar zorlarsanız baş edeyim. Oh. Var ya mis gibi et. Mis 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 gibi mis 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 gibi mis gibi. Hatta arkadaşlar varsa da kolayca gördüğünüz gibi kanlı kol yapabilirsiniz böyle. Arkadaşlar ben bunu düşürmeye çalışıyorum. Çok el animasyonu. Arkadaşlar ben bu el animasyonu eklememişim ya. Neyse arkadaşlar, videonun konusunu değiştiriyorum. Bugün Undertale oynayacağız arkadaşlar. Evet, bir anda konusu değişmesi peki. Ay, oy. Ve reset diyorum ben. İsrail'e yes. Vay, illa bakın, illa sizin için reset diyorum. Bakın gerçekten baştan sona oynayacağız Undertale'ı. Tabii bu bölüm oynayamayız o kadar. Yani oynayabildiğim kadar oynayacağım. Evet. Aa, Flowey. Ay, Flowey. Flowey Flowey. Hadi geç geç geç. Hadi hadi boş hadi hadi boş yapma. Hadi. Hadi, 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 hadi. O çok kolay. Hey buddy, you missed team. Let's try again, okay? Is it okay? Are you brain dead? Run into the bullets. Oh. Oğlum zaten şey canım gitti, Allah aşkına bir canım kaldı, yardım edin. Ee, arkadaşlar hakkınızı helal edin. Diver. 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 Hı hı. Canım doldu. Ve kim geliyor? <laughs> Tel Toriel, Toriel. Toriel. Toriel, merhaba Toriel. Boston, Boston, Toriel. Ee, arkadaşlar ben bir kaydeder. Bunları ben çok daha önceden geçmiştim. Ben bir bak level on ikideyken bir anda level bire geçmem peki.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar burada videoları sıkıcı mı sizce? Söyleyin yani. Evet e, hadi devam edelim. Hadi hadi Undertale hadi. Ay Undertale Toriel yani devam edelim. Evet Toriel ne yapacağız? Gidiyoruz Toriel, nereye gidiyoruz? Toriel mı Moriel mı? Evet. Şimdi çekelim arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Bir dakika dur. Tamam. Bastık arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Burada basacağız. Spider-Man, Spider-Man. Arkadaşlar gidiyoruz. Aha bakın ben buraları çok çok seviyorum. <laughs> Yalan savaşmak yerleri. Adayla savaşmak çok zor ama. Oğlum, oğlum çok kötü olmuş bu yani. İlk başta çok kötü oldu ben karakteri. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Ve nereye geldik? Toriel'ın bize bahsetmediği yere. <laughs> Arkadaşlar düşman. Frakit geldi. Frakit. O on sekizdi. Evet arkadaşlar. Toriel onu korkuttu. Devam ediyoruz. Hadi bakalım Toriel gidelim. Toriel, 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 Toriel. Toriel hadi bakalım. Oh Toriel. Puzzle but here, take me hand for a moment. Toriel hadi hızlı geçmiyor. Ben burada var ya her birisini üç saniyede geçerdim ben. Toriel. Toriel, Kortortier, Tortortier, Tortortier, Tortortier. Evet. Hadi bakalım Toriel hadi ya. Hadi bak ben sen, ben sen dövüşeceğim de yakında. Ya haberi yok. Toriel geliyorum Toriel. Toriel beni bırakma Toriel. Toriel beni bıraktı. Arkadaşlar Toriel beni bıraktı. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Toriel nereye gitti acaba? Hop hop. Hop hop. Hop hop. O ne uzun yol be. Bir dakika dur. Bu ne alaka? Good things my shield. Shield mı? I am chill. I am chill. Koşun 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 arkadaşlar koşun koşun. Korkayım.
Oyunu hemen kaydedelim arkadaşlar. Evet. Forget, repeat, repeat. Excuse me, human. I have some R P G for you about battling monsters. I do I need to I Delta E Y R O five until you almost definitely. Ama boş verme, boş yapma. Aha. Evet, oha, tek attı. Evet arkadaşlar, galiba galiba. Yukarıda bir şey mi var? Hep burada şekerler var sanki. Al al al. Yes. He, düşmüş şeker. O kadar fazla şeker almışız ki. Bunlar canavar şeker arkadaşlar. Canavar, canavar, monster. Aa! Arkadaşlar hiç sevmiyorum zaten. Oyun yüksekti. Burada hemen çık kaçabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Aa. Aha, yine bir sabah. Az önce arkadaşım tek attı, sonra böyle tek atarım. Undertale'a alışmışım zaten. Ya yeter. Evet. Aa, burası çok zordu. Hatırlıyorum. Buradan böyle nereye kadar? Tanıdım. Buradan böyle oraya kadar. Koş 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 koş. I am chill. Evet arkadaşlar, böyle buradan buradan böyle. Ya canavar çıktı. Oha, Frogit. İkinci gelmişsiniz aga. Hey. I am chill. Ya Frogit'te ne Frogit'in de ne fazla canı varmış. Bunlar ikisi bir olunca bayağı bir güçlü olabiliyorlar. I'm sorry.
Bu kadar mı yapabildin he? Ben sana hep tek atarım. Ben bunu hep tek atıyorum ha. Buradan böyle yukarı, buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Arkadaşlar en alttaki taş birazcık inatçı da. Oğlum yeter artık be. Aslı inatçıymışsınız. Oğlum. Manyak mısınız ya? Hadi hadi hadi. Oğlum bak. Oh, bunda bana bir şey yapamazsın. Hem de hiçbir şey. Yahoo. Öldürdüm. beş eksi dört gol. Hello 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 hello. Hemen ya. Hemen ya. Aha. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Burada, burada, burada kaybettik. Burada da Peli. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hiç. Aha. Bu hayalet çok zordu. Bu ölmüyor da ölmüş taklidi yapıyordu. Nge. Nge, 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 nge. Bu ne? Arkadaşlar ıslanmasak gelmesin. Ya burada yirmi yirmi dört olmuş arkadaşlar. Hayır hayır bak o gözyaşlarını sil. O gözyaşlarını sil bak bana bir şey yapma. Eee. Hop. Canım çok kötü. Ne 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 ne. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ölmem ölmem ölmem. on altı ne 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 ge he he. O bak şu göz bak şu gözündeki şeyi tutmayı bilmiyor mu oğlum? Az kalsın yeni bir tane hasar yedik. Hop. Um, you the kent. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda burada devam edeceğiz. Hadi görüşürüz.